İkizler burcu ev arkadaşı olursa. İlk gün, canım ya, birlikte yaşamak süper olacak. Her sabah sana kahve yaparım. Üçüncü gün, kahve mi? Ay ben detokstayım şu an. Sabahları sadece sessizliğe karışıyorum. Sabah seni uyandırmak için odaya dans ederek girer. Günaydın canım, bugün enerji süper. Ertesi sabah odasında fısıltıyla podcast kaydediyor. Şu an içsel yolculuğumda çok derinlere iniyorum. Evde sessizlik mi istedin? Unut. Çünkü ikizlerin arkadaşları vardır. Her gün başka biri gelir. Sen sanırsın, aa bu kim? İkizler, ay tanıştırayım bu Ayşe ya da Elif de olabilir ama çok tatlı biri. Temizlik günü konuşulmuştur ama o gün ikizler planlarını unutmuş olabilir. Çünkü dışarıda biriyle yoga denemeye gitmiştir. Ama beş dakika sonra gelir ve şöyle der. Sen banyo temizlemişsin. Ay seni story atıyorum en tatlı ev arkadaşı diye. Çöpü döker mi? Bazen ama döktüğünde WhatsApp grubuna yazmayı ihmal etmez. Çöpü döken ev arkadaşına bir alkış. Bir gün odanda uyurken pat diye kapı açılır. Seninle konuşmam lazım. Rüyamda sen bana trip attın. Uyuyamıyorum. Sonuç? İkizler Burcu'yla ev arkadaşlığı, sabah kahkahası, öğlen terapi, akşam dedikodu, gece varoluşsal sorgulama. Yani aynı evde yaşamak değil, mini diziye konuk olmak gibi. Ama evde sıkılır mısın? Asla. Darlarsın mı? Muhtemelen. Ama yine de özlersin. Çünkü giderken bile şöyle der. Ayrı eve çıkıyorum ama biz hala mental oda arkadaşıyız. Tamam mı?